Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmeri sevdiğim var.
Bir dakika, bir dakika kestik, kestik, kestik.
Öyle. Ne?
<clears throat>
Ben deton olmadım. Ben deton olmam, benim betona gibi sesim var.
Yok bacım o değil ya. Ya ben abilere çok özendim de. Ben de bir enstrüman mı öğrensem acaba? Ha?
Tef öğren tef. Ötekilere ömür yetmez.
Abi sen onu böyle uzaktan üflüyorsun ya. Böyle alet hani böyle havadaki nefesi böyle kendi kendine içini çekip mi çalıyor? Nasıl oluyor?
<laughs> O ne gülüm?
O ne hakikaten ya? İnsanın böyle içini paralıyor. Adı ne onun?
Ne ne? Çalamazsın sen onu. Çalanlar da nasıl çalar zaten Allah'ın bir hikmeti.
Abi bir deneyebilir miyim?
Bünyamin, kasma gülüm.
Böyle mi yapıyorsun?
Enişte o bir seferde eline alıp çalınacak şey değil o.
Ay çok zevkli.
Ve ben şok.
Bünyamin, Matrix'ten bir sahne gibiydin. Hadi daha beynine ne programı yüklendi.
<laughs> Yok ya çalarken abiye baktım acık. Hadi yatkınımdır ben.
Zerrin, müzik aletine bu kadar yatkın. Eline ne alırsa çabucacık iyi kötü çalan biri olsa olsa nedir sen biliyor musun?
Dahi.
Yok lan, roman.
Roman mı? Ben mi?
Kesin romans, başka yolu yok.
Evet. Yardır.
Bak görüyor musun bak?
Dur dur bak.
Attın.
Kesin romanlık var ya. Enişte şu Zerrin kaç yıldır şurada dokuz sekiz ritmi bir tutturup oynayamadı sen biliyor musun?
Ben mesela roman havası duyduğum zaman dayanamam, kalkar hemen oynarım. Can, can, darin, darin, da, can, can çiki, can çiki, can.
Doğru. Ayrıca tencere tıkırtısına da oynar.
Arkadaşlar, çalgısız yaşayamam, ölüyorum ben.
Bünyamin, peki gerçekten bu kadar iyi roman oynamayı sana kim öğretti ha?
Kimse. Öğrenmek mi gerekiyor ki bunu?
Full roman.
Ay, köklerimi buldum. Hadi. Evet.
O patates suratlı servetlerin eviydi yukarısı değil mi Yıldırım? Ay ne kıskandı onlar beni. <laughs> Yüzüme gülüp gülüp arkadan büyü yaptılar. Zaten öyle içmeye başladım ben.
Beni de Şehmuz Bey aradı kızım demin. Otoparkın hesaplarını konuşmak istiyormuş. Bu oğlan karıştırmıştır paraları. Aklı ermiyor ki hiçbir şeye.
Ben sipari'den anlamam baba. Çalgıdan, göbekten anlarım.
Sipali mi dedi o?
Köklerimizi buldum Nurhayat. Biz romanmışız.
Roman mı?
Çingeneyiz ya babam. Tabii değiliz de. Nereden çıktı bu?
Babanızdandır. Ben doğal sarışınım. Benim atalar Viking.
Bence senin atalar sünger. Dördüncü viski mi bu?
Şimdi Nurhayat da ben de tencere tıkırtısını oynuyoruz. Renkli giyinmeyi seviyoruz. Mesela benim elime hangi enstrümanı versen çalıyorum ben. Kesin romanız ya.
Senden kısa hikaye bile olmaz be. Bırak.
Beni karıştırma abim. Kofçiden konuşma. Hangi taraftan gelir bu romanlık?
Kofti, angi. Abi demene bir dakika kaldı Nurhayat.
Ya oğlum sen kafama taktın, ondan ağzım kaydı. Annemiz de bağımız da roman değil bizim. Nereden çıktı bu?
Bence annem roman. Tabii. Fala meraklı. Zaten romanlar ya kalaycı ya sepetçi ya da falcı.
Bence babanız roman. Kalaycı. İşi gücü önüne geleni kalaylamak zaten.
Nursel yavaş iç. İnsan gibi iç.
Eh, sonra niye içiyordur sen?
Evet, niye içiyor Nursel?
Şeyden, romanlar çok ayrımcılığa uğruyor Yıldırım. Çok dokanıyor bana. Bir romanlar, iki zenciler, bu üçüne çok üzülüyorum ben.
Ya çocuklar aranızda bir laf edin. Evde değiliz. Bir viski kaç para burada?
Aha işte bir kuruş için pazarlık ediyor. Yani çingene pazarlığı derler ya. Bence babanız roman. Ama romanların bütün iyi taraflarını bir tarafa bırakmış, tek kötü taraflarını almış.
Senin de batılı bir tipin var Nursel. Ama sen de batının kötü taraflarını almışsın. Alkol.
Yarın yine batıya gidiyorum. Kurtuluyorsun Yıldırım. Yine kötü tarafını alır gelirim değil mi?
Sen şimdi yarın Paris'e gider, iyi kötü ayırmaz, ne varsa alır gelirsin Nursel.
Bence babam roman değil. Ne şarkı söyler ne dans eder. Oysa bizim şoparlar öyle mi ya? Ha? Bir laço müzik, aba biraz da piyiz tamamdır.
Yıldırım, oğlan bir şey diyor anlamıyorum. Ama viskiden değil.
Ya aptal aptal konuşuyor annem, dinleme. Ne romanı ya? Kim sokuyor bunları kafana? Kofiden gacılara takılma abim. Hayda.
Hey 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 hey. Aa, ben de çeribaşı olabilir miyim?
Abim ya, niye zora sürüklüyorsun beni bunlara?
Kabul edelim Nurhayat, biz romanız. Şive-i dansı kelimeleri nereden biliyoruz ha? Kızım dokuz sekizlik donmuşuz biz.
Nurhayat, kabullen ve bununla barış. Bence serin.
Efendim anne. İyiyim, abimleyiz. Anne ya, bizim hangi tarafta romanlık vardı? Onu bir araştırsanız ha. Var çünkü o kesin. Neyi hatırladın? Güllü mü?
Güllü mü? Güllü.
Alkol kullanmadığım için beynim full çalışıyor tabii. Düşündüm, düşündüm, kaç sene öncesini hatırladım. <laughs> Sizin bu roman işi nereden geliyor söyleyeyim mi? <laughs> Dur bak, flashback'le anlatıyorum.
Haydi be şugar çocuklarım. Haydi yandan yandan be. Hayattan çalalım biraz. Oo, caçiki, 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 caçiki.
Can çiki, can çiki, can çiki, can çiki.
Helal size be. Nur hayat be. Vur bakayım dokuz sekizlik. Na böyle takı taka takı taka takı taka takı taka.
Aferin be, var ya çalarsanız böyle toplarsınız siparileri be. <laughs> Haydi bakalım be. Ben koftide bir toz alayım, sonra naşlayayım, oldu mu? Ay benim şugar çocuklarım, şugar şugar oynayın. Ben gidiyorum, haydi bakalım güzel oynayın. Caçiki, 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 caçiki.
Can çiki, can çiki, can çiki, can çiki.
Aa, sizin geçmişinizden flashback olduğu için <laughs> ben seyredemedim.
Güllü abla ya hatırlıyorum. Annem onun için dünyanın en başarısız ama en eğlenceli temizlikçisi derdi.
Tamam anne. Ya biz çocukken beş yıl bizde çalışmış. Ha, Suluka'da büyümüşüz gibi bir şey.
Ee? Roman değil miyim ben şimdi?
Ee, bence romanlık bir ırk değil, bir ruh hali Bünyamin. <laughs> Öyle bak olaya.
Ha.
Romanız abim. Bizim hayatımız roman be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.